Selamünaleyküm kıymetli Müslümanlar. Allah-u Teala Hazretlerinin yapmış olduğu her işte ve yaratmış olduğu her şeyde bir hikmet vardır. Allah-u Teala Hazretleri Zariyat suresinin 49. ayet-i kerimesinde bizlere şu şekilde buyurmaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. Ve min kulli şeyin halakna zevceyni leallekum tezekkerun. Sadakallahul azim. Kardeşlerim, mealen şu şekildedir. Ve min kulli şeyin halakna zevceyni. Biz her şeyden iki çift olarak yarattık. Ne gibi? Kezzekeri vel ünse. Erkek gibi, kız gibi. Ve semai vel ardi. Yer gibi, gök gibi. Ve sayfi ve şitai. Yaz gibi, kış gibi. Allah-u Teala Hazretlerinin bu mevsimleri yaratmasındaki hikmetlerden bir tanesi de şu şekildedir. Yani yazın sıcaktan dolayı terliyoruz, sıkılıyoruz, bunalıyoruz. Kışın ise soğuktan üşüyoruz, sobaların, peteklerin arkasına sığınıyoruz. Yani şayet bu dünya ılıman bir iklimde olsaydı, hiç böyle üşümeyeceğimiz, terlemeyeceğimiz bir iklimde, bir sıcaklıkta olsaydı her taraf, insanoğlu ahireti unutup dünyaya çok fazla meyledecekti. Allah-u Teala Hazretleri'nin mevsimleri yaratmasındaki hikmetlerden bir tanesi de bu şekildedir. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Selamun Aleyküm.